Lazım bunu. Bu tarz bir demir Mehmet Bey. Aa, bu tarz bir demir.
Başkanım ileri kupkuru bak su hiç gitmiyor.
Heh. Ha, kupkuru kupkuru gitmiyor. Eskiden de harap.
Su gönderiyoruz.
He.
Bizim arıtmadan güzel.
Tabii. Vallahi müdürüm bu durum çok vahim ya. Da, yine bu sazlıkların da bir temizlenmesi, bir de akış vermek lazım.
Ya nedir e,
Bir şey değil zaten. Hayır. Ya da bu demiri bırakırken belediyemize son bir haftadır e, özellikle Mevlana Mahallesi bölgesinden gelen şikayetler üzerine yaklaşık üç yıldan beridir işte başkanımızın e, vakti zamanında alınan mühendislik diğer e, desteklerle birlikte ilçeye yayılan kokular önlenmişti. Bugün tekrar işte bu bir haftadan beridir yapılan şikayetler üzerine başkanımızın talimatıyla e, durum İlimiz SUSKİ Genel Müdürlüğü Arıtma Dairesi Başkanı Mustafa Bey'le görüşmelerimiz oldu. Sağ olsunlar ekiplerini gönderdiler. Bugün e, havuzlarımız e, kontrol edildi. Ancak sıkıntının oradan değil, e, akıtmanın son noktası olan işte burada gördüğünüz gibi buraya gösterebilirsiniz. Bizim tam hudutla sıfır olan demir köprünün altında bulunan e, tellerin ve sazlıkların bu akışa engel yaptığını ve bu engelin de e, haliyle suyu böyle güneye bırakacağını, e, kuzeye doğru yönlendirdiğini, değil mi?
Doğrudur başkanım. Evet.
<clears throat> Bu durum böyle olunca bununla ilgili gerekli raporlar al, e, düzenlenecek ve en kısa vadede e, Mehmet Bey'le ve ekipleri e, buraya gereken müdahalenin yapılacağı sözünü verdiler. Kendilerine de belediye başkanımız Menderes Bey'in adına teşekkür ediyoruz. E, bu arada e, bu işin de zaten takipçisi bizim SUSKİ İlçe Müdürümüz Süleyman Bey. E, konuya o da çok vakıf. E, inşallah yakın vadede e, küçük de olsa bu kokunun e, ortadan kalkması adına gerekli çalışmaların yapılacağına inanıyorum.
Hemen başlayacağız başkanım. Çok kısa bir sürede buradaki sazlıklar temizlenerek suyun akış yönü açılacaktır. O da sıkıntı biter yani. Sıkıntı kalmaz. Teşekkür ederim.